Hello everybody.
Herkese merhaba. Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir konuyu konuşacağız Şeyda Hocam'la. Proaktif öğretmen, reaktif öğretmen.
Çok heyecanlıyım bugün. Bu konu benim için çok değerli bir konu.
Neden hocam?
Ee, bayağıdır hazırlanıyoruz bu podcast yapmak için. Sürekli bir başımıza gelmedik felaketler kalmıyor ki podcast'i çekemeyelim diye. Evet hocam, bütün engelleri aşıp bu podcast'i başaran değerli, değerli proaktif öğretmenim Banu hocam.
Proaktif öğretmendir diyebilir miyiz? Evet.
Evet hocam, reaktif insan nedir? Ben başlayayım sormaya bugün.
Ah, çok e, <laughs> hazırlıksız yakalandım şu anda.
Bam diye.
<laughs> Ben proaktif üzerine çalışmıştım hocam.
Tamam hocam, bildiğin yerden.
E, proaktif deyince bizim aklımıza içten yan, yanmalı motor gibi çalışan insanlar geliyor. Yani hiçbir zorunluluğu ve mecburiyeti olmadan aslında taşın altına elini sokan, koyan diyebiliriz herhalde. Benim aklıma bu geliyor. Reaktif de sanırım bunun tersi. Öyle mi?
Sanki bana da öyle geliyor ama reaktif insanı ben çok severim. Ben şu Avrupa Yakası'nda Burhan karakteri tam reaktif <laughs> insan.
Öyle mi?
Aniden parlar, ne yapacağı belli değildir. Agresyonlar, kompleksler, sürekli bir sıkıntılı durumlar. E, akabinde de anlamsız öfke patlamaları, azıcık hafiften bir narsistlik de vardır. Benim egomu okşa falan modu da vardır. Reaktif insanı çok severim.
Ya.
Reaktif insanı trafikte bol miktarda görürsün.
Biraz şey diyebilir miyiz? Çok dengeli de değil.
Değil, değil.
Nerede ne yapacağı çok belli olmayan.
Çok da belli değil.
Evet.
Biraz da kıvamına göre aniden öfkesini yönetemez, aniden patlar. Patladığı için üzülür, üzüldüğü için gerilir, gerildiği için böyle bir duygusal bir şeyler içindedir.
Duygusallık da var. O yüzden kontrol biraz daha zorlaşıyor herhalde.
Aynen. Aynen, çok zorlaşıyor kontrol. Ama tabii ki şunu sormam lazım Banu Hocam. İnsan her dakika proaktif olabilir mi?
Evet, bunu sorgulamak lazım. Her dakika proaktif olabilir miyiz? Sanırım bu biraz zor. Çünkü bizim de motivasyonlarımızı alt üst eden şeyler olabiliyor.
Mümkün değil.
O dönemde proaktiflik beklemek belki e, zor. Ama altyapıda proaktiflik varsa bir şekilde yine de meydana çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Bir de reaktif olmak çok kolay hocam. Ben reaktifi çok severim. İki dakikada reaktif olursun. <laughs> Esersin, bağırırsın, çağırırsın. Sonra boş ver. Kim toparlarsa toparlasın. Yangın yanmıştır artık. Ama tabii proaktif olmak çok ciddi sabır, emek, çaba, duygusal farkındalık, psikolojik okuryazarlık, kendini tanıma, bilinçli olmak. Bir milyon tane paketle birlikte geliyor. Proaktif olmak çok zordur. Eğitim gerektirir, ciddi tecrübe gerektirir, insanın kendi kendine eğitmesini gerektirir. Reaktif olmak öyle değil.
Bir <laughs> Aslında ikisinde de bence bir doğallık var.
Reaktif candır. Evet.
Çünkü reaktifte evet bu rahatlık var, aniden işte parlamaları var, duygusallığı var, ne yapacağı belli olmayabiliyor ama proaktifte de e, aslında onda da bir şey denge halinde bu durum var. Denge halinde bu şeyi devam ettiriyor aslında. Belki onda da duygusallık var, belki onda da sürekli düşünme, sürekli çalışma, sürekli bir şey üretme hali var. Ama daha dengeli sanki. E, Güzel bence iki karakterde olabilmek de ama tabii iki karakterde olunmaz herhalde. Bir insan ya reaktiftir ya proaktif midir?
Zaman zaman sanki. Zaman zaman reaktif, zaman zaman proaktif gibi geliyor bana. Şimdi başınıza büyük bir felaket geldiğinde ay ben proaktif olacağım demek biraz duygusal mükemmelliyetçiliğe kaçıyor artık.
Hmm.
O da biraz yani Hazreti Peygamber'de değiliz günün sonunda.
Evet.
Ama biraz da şey de gibi. Arada reaktif iyidir. Ben de sürekli reaktifi övüyor gibiyim.
Reaktif.
<laughs>
Yani o biraz karakter meselesi de herhalde.
Evet.
Ee, yani ben mesela reaktif olamam herhalde. Öyle düşünüyorum kendimce.
Evet, olamazsın.
Reaktif olamam diye düşünüyorum.
Çünkü sakin.
Daha kontrollüyüm çünkü.
Evet.
Ama sende bir reaktiflik var gibi.
Biraz var gibi sanki. Azıcık serde bir diplerde reaktiflik var gibi.
Ya bunun belki öğretmenlik boyutuyla konuşabiliriz. Bir öğretmen proaktif mi, reaktif mi?
Evet.
Ya da mutlaka aramızda proaktif öğretmenler de var, reaktif öğretmenler de var. Ya da belki ikisini barındıran öğretmenler de var. Bunu aslında eğitim hayatı nasıl işleyebiliriz? O önemli. Ya da reaktifsek bunu nasıl kontrol edebiliriz?
Evet.
Proaktifsek e, bunu nasıl kontrol edebiliriz? Buraya bakmak lazım. Sence?
Kendimizi tanıyacağız. Kendimizi bir full check-up'a alıp doğrularımız, artılarımız, eksilerimiz, SWOT analizi denilen e, güçlü yönlerimiz, zayıf yönlerimiz hepsine bir bakacağız. Nerede hata yapıyorum, niye hata yapıyorum, nerede tetikleniyor, ne oluyor? Gerekiyorsa biraz psikolojik destek almak da çok. Günümüzde artık bütün öğretmenlerin ve bütün mesleklerin bence ücretsiz olarak danışmanlık alması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu iş artık gittikçe çok zor koşullara döndü. Maddiyatı kastetmiyorum, manevi olarak da ciddi anlamda iş yükünün, iş baskısının olduğu, yetiştirme telaşının olduğu bir hale aldı. Dolayısıyla biraz da biraz belki psikolojik destek, belki biraz biblioterapi denilen kitap okuma terapisiyle kendi kendimizi eğiterek bir yerlerden başlamak lazım.
Hı hı.
Bir de süreci de görmek lazım. Sürecin içinde de biraz süreçte kendi kendine şekilleniyor. E, akabinde çok fazlasıyla konuyla ilgili yabancı, yerli, makale, basın, video, YouTube bir sürü şey var. Onlarla ilgilenilebilir. Ve bir de tabii insanın içinde var.
Evet.
Eğer proaktif olacaksan onu taşa bassan o fışkırır, yine proaktif olur.
Zaten sanki bunları yapmak için de proaktif olmak gerekiyor. Değil mi?
Yani sanki değil mi? <laughs> Oksimoron bir yere doğru gidiyoruz.
<laughs> İşte yapıyordunuz. Evet, oraya doğru gidiyor. <laughs> Sarmal sarmal gidiyor yani.
Aynen. Evet.
Peki proaktif olmayan bir insan bunu nasıl başarabilir? Başarabilir mi?
Evet, isterse tabii ki. Yani e, bilinçli farkındalık. İnsan eğer ki niyet ederse, e, samimi bir şekilde başlarsa ve süreçte de kendini değerlendirirse neden olmasın? Tabii ki olur. Tabii ki de desteğe ihtiyacı olabilir ama bence en temel şey proaktif insan. Dikkat ederseniz çevresinde proaktif insan taşır.
Hmm.
Yanında, etrafında küçük bir çevre oluşturur ve o çevresinin içinde yine proaktif insanları alır. E, bakıyorsunuz insan aktivistlerinin bütün arkadaşları yine insan aktivistleridir.
Hı hı.
Bakıyorsunuz e, ya da belli alanlarda lider olmuş insanların yine belli alanlarda lider olmuş arkadaşları vardır. O yüzden biraz da sosyal çevremize de bakmak lazım. Acaba bu sosyal çevre beni nereye götürüyor? Proaktife mi götürüyor, reaktife mi götürüyor? Beni en temel benim e, ortamlardan ayrılırken baktığım şey şu. Ruhum ne hissetti?
Hı hı.
Mutlu muyum, mutsuz muyum?
Çok fazla dedikodu mu döndü? Çok fazla çözemeyeceğim problemler üzerinde anlamsız saatlerce mi tartıştık? Yoksa gerçekten ufacık dahi olsa kendi aşamızda bir şeyler yapabilme gayreti içerisinde bir şey mi, bir cehd mi ortaya konuldu? Bunu hemen anlarsınız. Eve gittiğinizde başınız ağrıyor mu, ağrımıyor mu?
Hı hı.
Mideniz ağrıyor mu, ağrımıyor mu? Benim için parametre bu.
Evet. Çünkü hemen yansıyor, değil mi?
Bir şey, aynen ya dişiniz sıkılır, ya eliniz sıkılır, ya boynunuz ağrır. Bir yerlerde bir ağrılar gelir. Anlamsız bir ağrı gelir vücudunuza. Onu hemen anlarsınız zaten kendinizi tanıyınca.
Hı hı.
Bir de en sevdiğim şey, dediğim gibi proaktif insanların proaktif arkadaşları olur ve kendileri e, sosyal sorunlarla ilgilenirler. Problemlere çözüm içerisinde küçük de olsa bir gayretleri vardır. Kendi çaplarında bir çabaları vardır ama bunu hiçbir zaman kendilerine ispat edeyim, makam, para, hırs, şu olayım gibi bir dertleri yoktur. Kendi kendilerine onlar, hani bir robot süpürgeleri çok seviyorum ben. Programlıyorsun, sabah geliyorsun, <laughs> saftirik dönüyor bütün ev.
Kendi kendine dönüp duruyor, değil mi? <laughs>
Gidiyor geliyor pırıl pırıl ev. Hani amacına kilitlenmiş. Robot süpürge bana şunu demiyor. Ya bugün de beni övmedin şekerim demiyor.
Hı hı. Evet.
Üstüme üç kuruş para at demiyor.
Ne olursa olsun programlandığı şeyi yapıyor.
İş hiç umurunda değil. Hedeflerini tabii ki de robot değiliz. Tabii ki de e, bir şeyler bekliyoruz süreç içerisinde. E, Ama hani robot süpürge gibi kendi kendine ben temizliğime bakarım arkadaş. Ben işime bakarım.
Tek ilgilendiği şey kendisi aslında ve yaptıkları.
Kendi alanı.
Yani o bunu işte birisi bunu görevini yapmadı ya da işte e, şu neden böyle değil. Aslında biraz da çözüm odaklı. Kendi yaptığına bakıyor.
Kesinlikle.
Etrafıyla ilgilenmiyor. E, bu çok güzel bir şey aslında.
Keşke olabilsek, değil mi?
Keşke olabilsek.
Bunu futbolcularda çok görüyorum ben. Ciddi adanmışlık var. Ne yapıyor? Pet şişe de atılsa, hakaret de edilse, tuvalet kağıdı da atılsa, çürük domates de atılsa oyununa devam ediyor. Kaldığı yerden hiçbir şey olmamış gibi, konsantrasyonu hiç bozulmadan.
Hı hı.
Yine atacağı gole hedefine kilitleniyor ve geri kalan hiçbir şeyi arkasına atıyor sürekli. Bu biraz zor bir şey.
Zor.
Öyle kolay da değil yani.
Ha deyince olmuyor.
Yok. Yani.
Peki reaktife dönelim biraz da.
Ay en sevdiğim yer.
Mesela reaktif bir öğretmen bu kadar tepkilerini ani veriyorsa ya da duygularını ani yaşıyorsa, öğretmenlik boyutuyla takıldı benim aklıma. Sınıfta ne yapacak bu öğretmen?
Valla çok fantastik olur aslında.
Çok da <laughs> fantastik mi olur yoksa işin içinden çıkılmaz bir hale mi?
Evet, biraz disiplin sorunları yaşar o çocuklar. Biraz dengeyle ilgili, e, sınıf yönetimiyle ilgili sıkıntılar yaşarlar. Zaten en temel nokta yine buraya geliyoruz. Çocukların ruh sağlığını öyle bir etkiliyoruz ki belki elli yıl sonra psikoterapi seanslarında biz konuşulacağız.
Hı hı.
Bizim yaptıklarımız pozitif ya da negatif olarak.
Hı hı.
Hani öyle bir iz bırakıyoruz ki hiç farkında bile olmadan. Bir bakışımızla, bir duruşumuzla, bir cümlemizle, bir kelimemizle, bir dokunuşumuzla hiç o anda çok yoğun oluyoruz, fark etmiyoruz.
Hı hı.
Söylediğimizin o anla, amaca gelmiyor belki, o hedefi tutturmuyor ama bir bunu mu yaptın dediğimde o çocuk için o bitti artık.
Demek bile bitebiliyor.
Okul hayatı, başarı hayatı, ders hayatı, sosyal hayatı, belki tek bir cümlemle yıkabilecek kadar güçlü karakterleriz.
Hı hı.
E, çok farkında olmak lazım. Yani çok veballi bir iş.
Bilinçli farkındalık diyebilir miyiz? Yani reaktif öğretmenin de aslında farkındalığı varsa, kendini tanıyorsa, sınıf ortamında ben öğretmenim sorumluluğundaysa bunu kontrol etmesi kolay.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Yani zordur belki ama en azından farkında olması işi kolaylaştırır.
Evet, kolay. Evet. Ya Türk milleti çok dürtüseliz. Biz çok dürtülerimizle hareket ederiz. Acıktıysak farklıyızdır, şekerimiz düştüyse <laughs> farklıyızdır. Modumuza göredir biraz. Ama bunu yine Türkler aynı zamanda çok akıllıdır. E, dolayısıyla da bunu çok hızlı telafi edebiliriz, toparlayabiliriz. Farkına varıp iyi bir planlama, iyi bir yönetimle neden olmasın?
Hı hı. Konumuz çok güzeldi.
Evet, harikaydı.
Biraz süremizi uzattık bugün, konuşmada açtık ama güzel oldu.
Açtık ama güzel oldu sanki.
<laughs> Reaktif, proaktif ben de beğendim.
Ben beğendim.
İnşallah dinleyenler de beğenir. <laughs> İnşallah ulaşabiliriz dinleyicilere.
Kendi kendimizi alkışlayalım. <laughs>
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Proaktif, reaktifi konuştuk. Ee, güzel bir konuydu. İnşallah devamı da gelir. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Yeah, have a great day. See you. Bye.